Güzel konu.
Yeşilçam.
Bence de güzel konu.
Bayağı iyi konu.
Tamam.
Hadi gidiyoruz. Efe Bey hazır mısınız?
Gidiyor muyuz ya?
Hadi. Vakit geldi.
Tamam. Tamam hadi. İkincisinde alnından vurdum.
Evet. Abi e, biz gelmek istiyoruz da e, kaç gibi gelebiliriz?
Gelebilirsiniz her zaman için.
Tamam, şu an müsait midir? Çok kalabalık değil değil mi? Tamam. E, şunu bir taksanız acaba nasıl olur?
Tamam tamam hadi ver.
<laughs> Hiç ateş etmedin mi harbiden?
Etmedim.
Hiç.
Ettim de şeyle, av tüfeğiyle filan.
Ben poligona gittim ama muhtemelen şey oldu.
Tabanca şeyim, havalı tabancalar işte. Sahilde balon vurmaca. Bir tane böyle sigara koyuyorlar ya. Onu vurmuşluğum var mesela.
Ben
Bence kork.
ben seni, bak sana şöyle söyleyeyim. Yanılmıyorsam eğer yüzde doksan yenerim.
Ya.
Tehlikeli atış.
Kemerimizi takalım. Oo Berk Bey.
Kemerinizi, kemerinizi takmıyor musunuz? <laughs> Hani ateş edeceğin için heyecanın var mı?
Var tabii canım.
Ben heyecanlıyım. Gerçekten beni yeneceğini düşünüyor musun?
Sen sakar bir adamsın.
Ee? Ne seni, <laughs> seni mi vururum kazayla yani?
Yani motor becerilerin tam gelişmemiş. Ya bu arada birkaç tane video izledim. Poligon kazaları, aman şaka yapma bak.
İnsanların birbirini... <laughs>
Onun yeri değil orası.
Evet abi, sakın yapma.
Aman yani.
Abi ben sanki...
Yapıyormuşsun gibi konuştun.
<laughs>
Ama hiç öyle bir insan değilsin aslında.
Ya yaparım da yani boşken yaparım.
Yaparsın ve yapma yani.
Emniyete açıkken yaparım.
Emniyet memniyet boş ver, yapma. Şeytan doldurur. Acaba neden gerçek kurşunla yaptırıyorlar?
Neyle yaptıracak abi?
Ya ne bileyim işte havalı bilmem ne. Daha hani daha risksiz, daha güvenilir bir şey.
Abi ama ben gerçek deneyimi tatmak istiyorum yani.
Evet.
O yüzden öyle bir şey olursa tamam mı? Hemen benim arkama saklanıyorsun.
Tamam.
Ben sizi koruyorum.
Tecrübelisin de zaten.
Ee yani.
Çatışma çıkarsa yani ne yapıyoruz?
<laughs> Çatışma çıkarsa hemen benim arkama saklanıyorsunuz abi.
Tamam.
Güzel bir siper buluyorsunuz kendinize.
Tamam.
Şarjörünüzde dikkatli harcayın.
Marka verme şey oluyor. Ee, reklama girer.
Abi burada hamam filan da vardı eskiden. Burası
Aman abi şş. Reklama giriyor.
hamam dedik, bir şey mi dedik ya?
Abi hamam deme, reklama giriyor ya.
Şey mi dedik ya? Burası eskiden Prenses Otel'di.
Prenses.
Burası var ya eskiden alışveriş merkeziydi abi.
Oho. Bak bu iyice reklama sokuyor ya alışveriş.
Ben buraya sinemaya geliyordum abi küçükken.
Abi reklama girmeyin ya.
Tamam tamam.
Abi poligona geldik de böyle.
Böyle mi?
Silahlar var.
Yerli silahlar var bizde.
Ne mesela? O zaman şimdi oraya mı bakmamız lazım?
Hayır, önce kayıt olmanız gerekiyor.
Tamam.
Çekim keser misiniz? Önce kim atış yapmak?
Arkadaş yapacak abi.
Önce ben mi yapacağım?
Evet. Ben vurayım abi.
Şimdi buna, buna atacağız.
Bakın, hiç kimseye silahın namlusunu çevirmezsiniz. Silahın namlusu devamlı bu şekilde. Bakın alırken karşıya tutuyor.
Tamam.
Buraya kadar anladık hep.
Anladım abi.
Korkmak yok. O kendi
<laughs> Tamam, korkmak yok.
aralı geçmek. Evet, evet. Devam. Dön. Böyle kadar durmasın. Evet. Onu öyle takıyorsun. Evet. Tak orada. Evet. Kapak takımını indirdiğin zaman mermiyi ağzına sürer. Bir daha kurban. Bu da kurban. Evet. Şu anda kapak takımı hazır.
Atıyorum.
Atabilirsin. Evet. Güzel. Devam. Evet. Güzel.
Gayet güzel. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane adamı vurmuşum ben.
Evet.
altı kere, bakalım Efe kaç tane vuracak?
Ateş edeceğim.
O her seferinde kendi kuruyor. Yarım otomatik olduğu için. Sen daha az hata yaptın, daha güzel oldu.
<laughs> Efe sen daha iyi yapmış oldun. Kaç tane attın? Bu alışmaydı abi.
O senden daha az oynattı.
Bu alışmaydı abi.
Ya, namlu şey yapmadı, oynatmadı köşeye.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Sen kağıt getir abi.
Asıl yarışımızda gördüğünüz gibi bir rehine, tamam mı?
Aa, çok iyi.
Ee, rehineyi vurmadan
Tamam, çok var mı?
adamı vur.
Tamam.
Daha fazla adamı kazanır.
Tamam. Hadi.
İyi bir yarış olsun mu?
Hadi hadi koş abi, bekle.
Yalnız var ya, iyi korkmuşsun.
Delik yok
Kağıt at.
Hiç mi vuramamışım abi?
onda çünkü.
Yok mu?
Hiç yok mu?
En altta var.
Aa, adamı hiç vuramadık mı?
Tamam. Tamam ben atayım o zaman aynı kağıt.
Ya sen vur, sen de vuramazsın, ben vuramıyorsam.
Tamam.
<laughs>
Evet, hazır.
Allah aşkına bak abi, kızın içinden geçmiş.
Hiç iddia, bende iddia yapma.
Abiyi dinleyelim bak daha.
Tamam.
İlki bu, ikinci bu.
Bak.
Abi kızı vur, kızı
Adamı direkt
Alnından vurdu.
öldürmüş.
gönderdi. Kızı kurtardı.
Adamı vurdu zaten abi.
Evet olay bitti ki.
Bitti, adam öldü. Kız kurtuldu.
Tamam.
Abi kızı öldürmüş ya.
Evet.
Geçmiş olsun canım.
Böyle bir şey var mı? Ben bilerek kızı öldürmemek için.
Evet abi, günün şampiyonuna
<laughs>
Evet.
beratını verelim.
Evet.
Tamam şöyle gel bir ortamıza bir alalım.
Ne gideceğim? Ya bırak abi ya.
Hadi gel gel.
<laughs> Efe, şimdi ben gene açıklamak istiyorum.
Tamam.
Ben bu kağıtta hiç vuramadım ama Efe kızı öldürdü.
Tabii açıkla sen.
Ama Efe gene kazandığını iddia ediyor.
Hayır.
Çünkü ilk ikisinde bunu vurmuş.
A- Efe ilk adamı vurdum işte ama.
Tamam ben anlatayım abi.
Sen anlat hadi.
Tamam mı arkadaş?
İlk attığımda şöyle, ikincisinde alnından vurdum.
Tamam. Evet.
Benim olayım bitti yani.
Bitti.
Belki belki başka bir müsabakada.
Güzel bir yarış oldu. Ee... <laughs> Dışarıda bunun kritiğini yapalım mı dışarıda?
Neler hissediyorsun? Tamam dışarıda.
Ben şimdi başta söyleyeyim mi? Ben biraz girince biraz korktum. Ee, e, çünkü bayağı böyle alışkın değiliz. Pat küt patlıyor. Ama güzel adrenalin.
Güzel güzel.
Ee, tabii ki silah kötü bir şey ama gelin abi. Bence eğlenceli bir şey.
Ya abi mesela düğünde bilmem nerede insanlar havaya atıyor. Hiç ona gerek yok.
Tabii.
Madem hani öyle bir hevesiniz var.
Evet var. Gelin.
Gelin burada deneyin kendinizi.
Ee, mesela bu arada barut testini sorduk. Şu an yeni silah attığımız için şuraya kadar barut izi varmış.
Tabii.
Ee, <laughs> ama sen de karışma.
Aman bir olaya karışma.
Bu arada Efe beni yendi. Kabul ediyorum.
Evet.
Ee, <laughs> e, ama kağıdı gösterdik.
Ah sen kolay kolay da kabul etmezdin ama.
Onun kağıdında full delik vardı ama rehineli de yarıştık. O kızı da vurdu.
Ya.
Ben kızı vurmadım. <laughs> Ama adamı da vuramadım.
Sen hiçbir şey sen hiçbir şey vurmadın.
Ama kız hayatta. Öyle bak.
Ve kız öldürmüştür adam onu da.
Öyle bak.
Olur mu abi? Ben rehineyi bir kere attım kafadan vurdum.
Olur mu lan sen ben bir şey ben sana bir şey söyleyeyim.
Bak kardeşim ilkinde rehine düştü mü? Ben daha niye kıza sıkayım orada?
Abi tamam mı sen kızı Oho.
Hayır, hayır. Sen